Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Ben bu güzelle e, bir özür videosu çekiyorum. Ya özür videosu dediğim, videonun başına koyacağım bunu, Survival Games videosunu. Çünkü arkadaşlar şey olmuş. Böyle donmuş falan. Ses böyle dıt dıt diye bir ses gelmiş. Arkadaşlar onun için gerçekten çok özür dilerim. Yani artık Fraps'a geçeyim diyorum. Geçeceğim Fraps'a. Özür dilerim, bir daha olmayacak. Ha, bu arada görüşürüz. Bye ve bye. Herkese güzel. Ee, Minecraft Survival Games'ın Survival Games'in e, birinci bölümündeyiz. Yanımda kimse yok. Oh ve up. Yanımda kimse yok. Oh yeah. Neyse, chest almaya gidiyoruz. Bugünkü konu ya gelişince söyleyeyim abi. Ya abi, abi git, koşamadım ben. Kaldıramadım pop işini. Neyse ben. Daş kılınç kimseye göstermeyeceğim şimdi. Bu adamın itemlarını alacağım. Selam salah. Hadi adam oradan kılıç çıkar mısın yalnız? Ama çıkar. Oo, oo, oo. Oo. Hadi. Hadi gel. V S hadi hadi hadi. You can V S. Ağzıma sıçacaklar yalnız. Çıkamadım. Ağzıma sıçacaklar benim. Rotaya gittiler. <gasps> Tamam, sıçamayacaklar. Full iron set. Oh, that's tralala. Oh my god. En sevdiğim itemler çıktı la. Bir chest'ten iron set ve ne çıkmış? Taş kılıç çıkması kadar güzel bir şey yok. Sadece bir chest'ten. Ah. Bu, bu oyun konum arkadaşlar yeni skin. Oh ya, oh ya, yeni skin. Oh ya, oh ya. Adam var. Adam var lan. Burada F üç A yasak değil. Aha, adam var. Allah. Ben seni kesmez miyim? Ben seni kesmez miyim? Hadi. Ben burada bekleyeceğim. Sen oradan buraya geleceksin. Ortaya bir atacağım beynine. One kill almış olacağım. Bak şimdi. Troll. Za. Za. Nasıl ölmedi la o? Ama adam büyük ihtimalle bizden daha güzel oynuyor. Şöyle yapalım. Hadi be. Diyeceğim ki ben aşağı. Cidden oyunun sonuna kadar burada bekleyebilirim. Videoyu kesip.
Adam beni arıyor. Arıyor. Oo, are you killed. Ya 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 ya. Are you killed ne, ne lan? Ben valla birini derken saçmalıyorum ha. Oha ha. Bug olmuş. Ben aşağı item yağdırıyorum yalnız. Abi durdum şurada. Adam bir geldi. E, bu adam nerede abi? Öldü mü? Ha ölmüş. Ben de bu adam niye gelmiyor buraya? Sen canım ya gelme ya. Al al. Al bende de ok var. Katniss al. Ah. Ah sana Katniss. Ah. Ben ne yapıyorum abi ya? Çıldırdım ha. Tamam. O adamda o iki diamond'ım var o ya. En sevdiğimden hocam. Şu itemleri şuraya bir boşaltalım. Buraya kaç kişi geliyor be kardeşim? At şunu. Şu mushroom'u da at. Bu kalsın. Şöyle at yapılı. Şöyle birleştir. dokuzu al. Şöyle. Tamam. Hadi. Belim ağrıdı lan. Of. sekizinci denemem galiba. Bilmiyorum ama. Şu adamlar beni keser gibi. Ama diamond kılıç yaparsam kesemez gibi. Ah. Benim stick var mı? Stick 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 stick. Evet. İlk denememde clean up attım. Abicim adam benim ağzımı tövbe sıçtı. Clean up atmayı dedim, adam ağzıma sıçtı. Büyük ihtimalle hackti. Ya şey demiyorum da hack demiyorum da büyük ihtimalle hackti dedim. Bu oyunda çıkacak gibi ha. Gitmeye kalırsam atarım zaten. Tamam. Ay bakalım yeni skin. Göstereceğim şurada hemen. Oh, burada da mı var? Yok. Şu. Şöyle. Sadece kafasını yapacağım. Ya da işte kalacak öyle bilmiyorum. Büyük ihtimalle yaparım. Çok, çok kötü durdu. Kafası. Aa, orada adam var. E, oha. Oradaki adamı gördüm. O selam. O saçma tölala. Ama hadi daha. En sevdiğim adam tipi.
Geçeceğim mi? Gel suya girek. Gel suya. Oo. Aç aç la. Oo, yapılayım mı sana? Adam büyük ihtimalle kesecek beni. Aynen kesecek. Ben yerim abi yapılı. Ben trollünü aldım bunu. Adam o güzel kullanıyormuş oku. Bu arada o yerden gitme artık yaramıyor galiba. Çünkü bana da öyle ok atıyorlar. Aha. Gapple yemesem kesermişim ya. Boşu boşuna var. Çok güzel. Aa, orada item var. Aha, hayır var. Oha, bu ne? Aha, aha, adam vuruyor sandım abi bunu. Gelme. Team hatta değilmiş. Allah'tan değiller yani. Yani sola eskide team. Oh my god. Ben oraya gitmeyeceğim abi şu an. Belki orada ben de gidebilirim arada. Ya da gideceğim abi ben oraya da. Şu an mı gideyim? Hani şu an gideyim. Sen de gelme lan buraya. Şunları birleştirmeyelim. Şunu şöyle yapalım. Tamam. Hop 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 hop. Gelme. Gelme. Gelme dedim. Video. What the hell? Oh, iron set, iron set, iron set, your G G. Adam beni yakabilir. Çok kontrolsüz aldım. Arkada da adam, tamam. Tamam, tamam. Hop. Tamam, ben de gidiyorum. Ben, sen bana niye geliyorsun ayrıca? Diğerine gitsene abicim. Tamam. Ne güzel şu an. Oh, oh, team team. Ne yaptım sana? Oh. Abi yak adamda bir şey var. Harbi diyorum, bu adamda bir şey var. Abi nasıl vurur çünkü bana öyle. Bu adamı kessene be kardeş sen. Ha, gelecek mi gel. Gel bile bile bile. O adam yalnız bizi birbirimize şey yapmaya çalışıyor. O sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Bak. Arkamdan gelme ya. Gelme ya. Abi al işte. Al. Ah. Ah kaçtım. Ne oldu? Ne oldu? Nereye kadar gideceksin? Sen ne yapıyorsun lan? Beni ona mı itiyorsun? Yalan böyle. Ama alma o adamı itemleri.
Gapple. Gapple hoca. Hoca Gapple. Gapple hoca. Bay bay. Ama çok güzel oyun oldu. on dakika bir şey oldu oyun. Ama güzel oldu. Gel. <clears throat> Aa bak burada adam var. Lan nereye gidiyor bu? Ya ben olduğun yerde dur diyorum. Tamam. <laughs> Gece trollüyor da çocuğu. Bu kendiliğinden dönüyor yalnız. Onu fark ettim. Geleceğim mi? Geleceksin mi? <laughs> Aa, siz base atın, ben de gidiyorum kardeş. Şöyle durursam böyle, böyle yavaş yavaş. Tıkır tıkır tıkır. Kırılmazsın değil mi? Ha, kırılmazmış. O çankları biraz arttırayım ya. Oo hayır hayır. Sevmiyorum öyle. Hadi. İşte arkadaşlar yeni skin koydum. Yeni skin oldu. Galiba anlattım ben bunu, hatırlamıyorum ya. Önceki oyunu da karıştırabilirim. Tekrar anlatayım. İşte yeni skin. Kendime yeni bir skin yaptım Emre Berk'le. Çınar da yaptı sağ olsun. Çınar'ın de kullanacağım. Şu adamı kesersen yalnız oyun bende gibi bir şey. Hadi. Gel. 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 Abi bu adam nasıl vuruyor ya? Bu adam nasıl vuruyor? Hayır yani. Nasıl vuruyor? Onu ben hiç çözemedim biliyor musun? Gel. Gel. Sen gel. Oo, babarek. Baba G G. Baba ölüyor. Ego time. Nerede bu adam? Tepeye falan mı çıktı? Şimdi ya. Ekle. Yapacak bir şey. Tamam gelmiyorsan. Ne yapar? Ben ok yaparım hocam. Dur. Yanlış mı koydum? Ne? Ne? Ha pardon. Şöyle. Aynen. Tamam. Büyük ihtimalle kazanırım. Şöyle. Seconds var. Şöyle oh. En sevdiğimden hocam ya. Video çıkartmak en sevdiğimden abi.
Bak şimdi. Gel gel. Gel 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 gel. Rekt baba rekt baba rekt. Baba rekt hoca. Aa bak sana item atıyorum. Kazanırsın belki oyunu. Şimdi bir tane bu tarafa. Ah ya zamanında atamadım oku. Mesela full oklayarak bir bunu bunaltayım. Tamam. Tamam. Tamam hocam. Benim okumu al. Ben oklarım, sen toplarsın. Tak. Hadi. Oo baba rekt attı bana. Baba G G. Evet işte kendime skin yaptım. Ee, Emre yaptım. Tonum buydu. O da öyle. Yani ilk skinim bu arada. İlk kendime yaptığım skin. Başkasına da yapmadım. İlk defa denedim. Emre de biraz yardım etti. Yaptım işte şöyle bir şey. Şöyle oldu. Hayır şu kafa beyaz kaldı. Güzel diyorsanız bir ee, güzel yazın. Bir like. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bay bay. Ee, Emre yaptım. Tonum buydu. O da öyle. Yani ilk skinim bu arada. İlk kendime yaptığım skin. Başkasına da yapmadım. İlk defa denedim. Emre de biraz yardım etti. Yaptım işte şöyle bir şey. Şöyle oldu. Hayır şu kafa beyaz kaldı. Güzel diyorsanız bir ee, güzel yazın. Bir like. Görüşürüz. Bay bay. Abone olup like atmayı unutmayın bu arada. Bay bay. Bu arada. Bay bay.